Arkadaşlar, sağlık turizmi ile ilgili bilgilendirme ve bilinçlendirme çalışmalarını çok uzun soluklu düşünmenin yanında çok hızlı reaksiyon almalıyız. Özellikle Ticaret Bakanlığı'nın yurt dışı tanıtım, yurt dışı etkinlik ve yurt içi eğitim ve etkinliklerle ilgili sağlamış olduğu teşvikleri Cumhurbaşkanlığı Yatırım ve Tanıtım Ofislerinin desteğiyle Sağlık Bakanlığı'nın ve Ticaret Bakanlığı'nın belirlediği stratejide ve mümkünse özel sektörün organizasyonlarıyla hayata geçirmemiz ve sağlık turizmini ülke bazlı, hedef ülke bazlı, hedef tedavi bazlı olarak çalışmaya başlamamız lazım. Şu an 1000 kadar acentanın nereye neyi sattığı ya da 5000 sağlık turizm arzı yapan sağlık kuruluşunun hangi alanda uzmanlaştığı belli değil. Hepimiz elimizdeki bir bardak suyu Almanya'da, Hollanda'da, Fransa'da mı harcıyoruz? Afrika, Avusturya, Çin ya da Japonya için elimizde bir strateji, bilgilendirme çalışması var mı? Gelişmiş ülkelerin sağlık arzı ile ilgili yaşanan sorunların yerine Türkiye'nin geçmesiyle ilgili bir strateji ortaya koymamız, işbirliği geliştirmemiz, kardeş ülke, kardeş şehir, kardeş hastane çalışmalarını tekrar hayata geçirmemiz ve sağlık turizminde boş bıraktığımız yaşlı bakım, fizik tedavi, engelli ve termal tarafını çok iyi çalışmamız lazım. Bütün bunları 10 yıldır söylemekten bıkmadık ama sağlık turizmi 2.0'da bunları artık kurumsallaştırmak, bunlara özgü acentalar kurmak, bunlara özgü hiserler oluşturma zorunluluğumuz var. Teşvikleri özellikle bu anlamda kullanarak sağlık turizminde yeni bir strateji, yeni bir başarı ve sağlık turizmi 2.0'ı yakalayabiliriz. Siz de bu konularla ilgili görüş ve düşüncelerinizi artık projelendirmekten korkmamalı ve teşvikleri bu amaçla kullanmalı. Acenta olarak da bu konuda niş acentalar ortaya koymamız gerekiyor. Halihazırda ülke acentaları, şehir acentaları ve tedavi acentalarının olmaması çok önemli bir sorun. Bunu ortadan kaldırmak için çalışmaya başlamalı ve bununla ilgili yol haritasını belirlememiz gerekiyor.